Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel ana ila kıyami yevmiddin. Allahümme entiqni bil huda ve elhimni takva. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izni ve inayetiyle inşallah Kur'an tefsiri sohbetlerine başlıyoruz. Fakat asıl konumuza geçmeden önce tefsirin neden gerekli olduğu konusuyla ilgili biraz açıklama yapmamız gerekir. <clears throat> Yüce Rabbimiz bizleri yarattıktan sonra elbette ki başıboş bırakmamıştır. Çünkü o hikmet sahibidir ve hiçbir şeyi abes olarak gerçekleştirmez. Eğer bizi bir hedef için yaratmışsa ki öyledir, bu hedefi bize tanıtması da gerekir. Niye bu dünyaya geldiğimiz, neden geldiğimiz ve nereye gideceğimiz, hedef nedir, bunları bize tanıtması gerekir. Ve bunu da gönderdiği peygamberler ve onlarla birlikte nazil kıldığı semavi kitaplarla gerçekleştirmiştir. Kur'an-ı Kerim Rabbimizin insanlığın hidayeti ve onlara yaratılış hedeflerini göstermek ve onları saadet menziline ulaştırmak için gönderilen en son ve en kamil kitaptır. Çünkü o kitabı getirip de bize sunan peygamber en son peygamberdir. Bütün peygamberlerin en üstünü ve hatemidir.
Kıyamete kadar bu peygamberin getirdiği kitap ve bizlere sunduğu öğretiler bizim hayat rehberimiz ve önderimiz olacaktır. Allahü Teala aziz kitabında buyuruyor ki: Ya eyyühen nas, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühen nas, kad caetkum mev'izatun min rabbikum ve şifaun lima fis-sudur ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Ey insanlar, bütün insanlığa hitaptır. Ey insanlar, Rabbiniz tarafından size öğüt, yüreklerde olan hastalıklara şifa ve müminler için hidayet ve rahmet gelmiştir. Maksat işte Kur'an-ı Kerim'dir. Bu Kur'an Allah tarafından bize öğüt olsun diye, bizim ufkumuzu açsın diye, bize basiret kazandırsın diye gönderilmiş. Kalplerimizde, yüreklerimizde olan manevi hastalıklara şifa olsun, bizi tedavi etsin diye gönderilmiş. Ve müminler için hidayet ve rahmet vesilesi olsun diye gönderilmiştir bu kitap. Bir diğer ayet-i kerimede Bakara suresinin başlarında buyuruyor ki: "Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn." O kitap, yani o yüce kitap, onda herhangi bir şüphe, herhangi bir tereddüt söz konusu değil. Yani hak ve hakikatin ta kendisidir, özüdür. Bu kitap huden lil muttakin, takva ehli olanlar için yol göstericidir. Bakın bir önceki ayette başta buyurdu ki, ey insanlar, size öğüt olacak ve kalplerdeki hastalıklara şifa olacak bir kitap gönderdik. Kur'an bütün insanlar için gönderilmiştir. Nitekim başka bir ayette buyurur, huden linnas, insanlar için, insanların hidayeti için gönderilmiş.
Ama hem o önceki ayetin sonunda buyuruyor, müminler için hidayet ve rahmet vesilesidir. Hem de Bakara suresinin başındaki ayette buyuruyor, hüden lil muttakin, takva ehli için hidayet edicidir. Peki Kur'an bütün insanların hidayeti için mi gelmiş yoksa sadece takvalıların ve müminlerin hidayeti için mi? Elbette bütün insanlığın hidayeti için gelmiştir. Ama bu hidayetten istifade eden, Kur'an'ın öğütlerinden öğüt alabilecek, Kur'an'ın ışık tutacağı kimseler, Kur'an'dan yararlanacak kimseler takvalılardır. Takvanın ilk aşaması, ilk merhalesi, temel taşı inad ehli olmamaktır. Kalp penceresini Allah'ın hidayet ışığına açık tutmaktır. Dolayısıyla Kur'an gerçi bütün insanlık için gelmiştir. Ama eğer birileri kendi iradeleriyle gönül pencerelerini Kur'an'ın aydınlığına kapatıyorlarsa bu onların suçudur. Kendileri kaybeder. Kendileri kendilerini Kur'an'ın hidayetinden mahrum bırakırlar. Bir diğer ayeti kerimede Bakara suresinin 121. ayetinde buyuruyor: "Ellezîne âteynâhumul kitâbe yetlûnehu hakka tilâvetih." Kitabı verdiğimiz kimseler onu hakkıyla okurlar. Yani o kimseler ki gerçekten bu Kur'an'ı telakki ederler, Kur'an'ı alırlar. Yani kabullenirler. Allah'ın gönderdiği bir mesaj olarak, hidayet vesilesi olarak kabullenirler. Onlar kitabı hakkıyla okurlar. Ulaike yu'minûne bih. Onlar Kur'an'a iman ederler. Ve men yekfur bihi fe ulaike humul hasirun. Onu inkar edenlerse işte ziyana uğrayanlar onlardır. Evet, arz ettiğim gibi Kur'an'ın nuruna gönül pencerelerini kapatanlar kendileri ziyana, hüsrana uğrarlar. Kur'an'a bir zarar veremezler. Ya da Kur'an'ı getirene, gönderene bir zararları dokunmaz. Kaybeden kendileri olur.
Bir diğer ayeti kerimede Sad suresinin 29. ayetinde buyuruyor: Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyeddebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Bu bir kitaptır ki enzelnahu ileyke, biz onu sana indirdik ey peygamber, liyeddebberu ayatihi, ta ki insanlar onun ayetleri hakkında tedebbür etsinler, tefekkür etsinler. Bu mübarek bir kitaptır ki sana indirdik. Peki niye indirdik? İndirdik ki insanlar onun üzerinde düşünsünler. Akıl etsinler, akıl yorsunlar, tefekkür etsinler. Ve liyetezekkere ulul elbab, ve halis akıl sahibi ondan öğüt alsınlar. Şimdi bakın aziz kardeşlerim. Evet, Kur'an Rabbimizin kitabıdır. Kur'an öğüt verme için gelmiştir. Kur'an kalplere şifa verme için gelmiştir. Kur'an yol göstermek ve hidayet için gelmiştir. Kur'an rahmet vesilesi olmak için gelmiştir. Kur'an bizleri dalaletlerden kurtarıp hidayete ulaştırsın, yaratılış hedefini bize göstersin diye gelmiştir. Ama bunun ilk ve en önemli şartı bu kitabı okumaktır. Bu okumak da sadece öyle laklakay lisan olarak olmamalıdır. Okuyup da üzerinde tefekkür ve tedebbür etmek lazım Kur'an'dan istifade edebilmek için. Kur'an'dan istifade etme için bir, dedik ki inat ehli olmayacak, gönül penceresini açık tutacak insan hidayet güneşine. İki, okuyacak, yani tabii bunu okuyabilmek için öğrenmek lazım. Öğrenecek, okuyacak ve okuduklarını düşünerek okuyacak, tefekkür ederek okuyacak, tedebbür ederek okuyacak, aklederek okuyacaktır. Yoksa bu Kur'an'dan istifade edemez. Yoksa Kur'an'ın o gönderildiği hedefler gerçekleşmez.
Dolayısıyla buradan anlıyoruz ki Kur'an'ın hidayetinden yararlanabilmek için Kur'an'ı anlamak lazım. Anlamak için tefekkür etmek lazım. Kısacası tefekkür, tefehhum, tefakkuh, bunlar Kur'an'dan yararlanmanın olmazsa olmaz şartlarıdır. İşte bu noktada tefsir devreye giriyor. Yani Kur'an'ın elbette zahiri ve tercümesinden hatta bile bir yere kadar herkes istifade edebilir. Özellikle Kur'an'ın öğüt mahiyetinde olan öğretileri ve ayetleri. Ama Kur'an'dan gerçek anlamda istifade edebilmek için o Bakara suresinin 121. ayetinde buyurulan Kur'an'ı hakkıyla tilavet edebilmek için ve dolayısıyla da hakkıyla Kur'an'dan yararlanabilmek için daha derinlemesine Kur'an'ın hakikatleriyle aşina olmak lazım. Neleri bize anlatmak istediğini, hangi mesajları bize vermek istediğini öğrenmemiz lazım. Bunu da herkes yapabilecek güce ve imkana sahip değildir. Çünkü her şeyden önce Kur'an Arapça diliyle indirilmiştir. Ayrıca birçok ayeti üzerinde uzun çalışmalar, tefekkürler ve bir takım ön, temel bilgiler ve ilimlere sahip olmayan birisinin bu Kur'an ayetlerinin murat ve meramını tam olarak açıklaması ya da anlaması mümkün değildir. Özellikle bir takım ayetleri de Kur'an'ın varisleri olan, Kur'an'ın muallimleri olan, başta Resulullah, ondan sonra da hem Resulullah'ın hem Kur'an'ın bize tanıttığı Ehl-i Beyt'in açıklamaları olmadan birçok ayetin de nihai görüşünü ve nihai maksat ve meramını anlamamız yine imkansızdır. İşte bütün bunların hepsi tefsir ilminin içerisine giriyor.
Bir taraftan Kur'an'ın kendi ayetlerinden istifade ederek, çünkü hadiste de geçtiği üzere Kur'an'ın bazısı bazısını tefsir ediyor. Ama tabi bunun için Kur'an'a hakimiyet gerekir. Kur'an'a hakim olan kimseler ancak böyle bir üslupla Kur'an'ın tefsirinde Kur'an'ın kendisinden yararlanabilirler. Öbür taraftan temel bir takım bilgileri bilmesi lazım insanın. Arapçayı iyi bilmesi lazım. Ve diğer Kur'an'ın edebi ilimlerini, edebi bilgilerini üstlenen ilimler, meani, beyan gibi onlardan haberdar olması lazım. Ve diğer lügat ilminden, hadisten, kısacası bir takım temel bilgileri de insan sahip olmazsa yine de Kur'an'ın tefsirinde eksik kalır. Tabi akıl bunların hepsinden istifade etmenin de temel taşıdır. Çünkü Kur'an kendisi üzerinde tefekkür etmeye davet ediyor. Tefekkür ve tedebbür de ancak akılla olur. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, İnşallah Allah'ın izniyle bu tefsir derslerimizde yazılan önemli tefsir kaynaklarımızdan yararlanarak, Resul ve Ali Resul'ün açıklamalarından yararlanarak ne derin, çok derin ve geniş olacak, ne de çok kısa olacak, orta seviyede bir tefsir sohbetini inşallah gerçekleştirmeye gayret edeceğiz. Ondan önce aziz kardeşlerim, ben bu ayetlerin bir de mükemmeli olsun diye, tekmil edicisi olsun diye birkaç tane hadisi yine Kur'an'ı okumak, öğrenmek, kısacası Kur'an hakkındaki vazifelerimizi ifa etmemiz için bizi yönlendiren birkaç tane önemli hadisi ve İmam Sadık salavatullah ve selamuhu aleyhin Kur'an okumaya başlarken ve Kur'an okuduktan sonra okuduğu iki tane dua var ki aslında Kur'an'ı nasıl okumamız gerektiğini, Kur'an'dan nasıl istifade etmemiz mümkün olabileceğini de bu dua kalıbında İmam bizlere öğretmektedir. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam'dan nakledilen bir hadiste buyuruyor ki: لَقَدْ تَجَلَّ اللّٰهُ لِخَلْقِهِ فِي كَلَامِهِ وَلَاكِنَّهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Hiç şüphesiz Allah Celle Celaluhu kendi kelamında, yani Kur'an'da, Allah'ın kelamıdır. Kendi kelamında yarattıklarına tecelli etmiştir. Mahlukata tecelli etmiştir. Allah Celle Celaluhu bu Kur'an'da kendisini bize göstermiştir. Ama insanlar bunu tabi görmüyorlar. Dolayısıyla ne kadar insan bu Kur'an'da derinleşirse, Kur'an'ı anlamaya ve gönül penceresini Kur'an'ın hakikatlerine açmaya çalışırsa, ne kadar tefekkürü, tedebbürü daha fazla olursa, elbette o yukarıda bahsedilen takva unsuru da bunun yanına eklenirse, o kadar ilahi tecellileri kitabında hissetmeye, müşahede etmeye başlar. Önemli bir hadistir gerçekten. Allah kitabında yaratıklar için tecelli etmiştir ama insanlar görmüyorlar. Buradan anlayın ki neden Resulullah, neden Ehl-i Beyt imamları Kur'an okumaktan bu kadar haz alıyorlardı? Kur'an okumaktan bu kadar lezzet alıyorlardı. Kur'an okumaktan neden doymuyorlardı? Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyurmuş: "Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh." Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Neden? Çünkü Kur'an ve hadislerden istifade edilen şudur ki, bir insanı en üstün kılan şey ilimdir, marifettir. Ve ilim ve marifetin en hakikisi Kur'an'dadır. Dolayısıyla Kur'an ilimlerine vakıf olan bir kimse ister istemez insanların en hayırlısı, en üstünü olacaktır.
Yine Resulullah'tan nakledilmiş "Elâ men teallemel Kur'âne ve allemehu ve amile bimâ fîhî fe'ene lehu sâigun ilel cenneti ve delilun ilel cennet." Kim Kur'an'ı öğrenir, öğretirse ve Kur'an'da olan şeylere amel ederse fe'ene lehu sâigun ilel cennet. Ben, Peygamber diyor, ben onu cennete sevk edeceğim. Yani ben onu alıp götüreceğim kendimle cennete. Yani cennete gitmesine garanti veriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben onu cennete sevk edeceğim ve onun cennete gitmesine delil olacağım, rehber olacağım, önder olacağım. Evet, bir diğer hadis-i şerifte Allah Resulü yukarıda okuduğumuz ayeti kerimedeki buyuruyordu. Kitabı kendilerine verdiğimiz kimseler onu hakkıyla okurlar. Bu hakkıyla okurlar cümlesinin tefsirinde buyurdu ki yettebi'ûnehu hakka ittibâih. Yani Kur'an'ı hakkıyla okurlar, yani Kur'an'ı hakkıyla ittiba ederler. Dolayısıyla bu ikisi birbirinin tamamlayıcısıdır. Kur'an'ı okumadan bir insan amel etmeye çalışırsa, Kur'an'dan bigane ve yabancı olan bir kimse ne yapsa yanlış yapar. Kur'an'ı okur da Kur'an'da olanlara amel etmezse böyle bir kimse de Kur'an'ı hakkıyla okumamıştır. O bazı hadislerde de geçiyor. Dilinde Kur'an cari olduğu halde Kur'an ona lanet eder. Niye? Çünkü okuyor ama amel etmiyor. Bu ikisi birbirini tamamlıyor. Ve son olarak şu hadisi de huzurunuza arz edeyim. Buyuruyor ki bu hadisi Emirül Muminin galiba yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Resulullah'tan naklediyor. فَاِذَا الْتَبَسَتِ الْاُمُورُ عَلَيْكُمْ كَقِطَعِ اللَّيْلِ الْمُظْلِمِ فَعَلَيْكُمْ بِالْقُرْآنِ. Fitneler karanlık gece parçaları gibi etrafı sardığı zaman, işler birbirine karıştığı zaman Kur'an'a sarılın. Niye? فَاِنَّهُ شَافِعٌ مُشَفَّعٌ. Çünkü Kur'an aracılığı kabul edilen bir şefaatçi ve şikayeti kabul olan bir davacıdır. Yani Kur'an mahşer günü olduğunda birilerine şefaat edecek ve kime Kur'an şefaat edilirse şefaati kabul olur. Kur'an'ın şefaati reddedilmez. Ve birilerinin hakkında da Kur'an şikayetçi olacaktır. Kur'an'ın şikayeti de kabul olunacaktır. Yani Kimler için Kur'an şafi'dir ve kimler için şikayetçidir? O kimseler ki Kur'an'a o ayette de ve hadisin, o ayetin tefsirinde gelen hadiste de beyan edildiği gibi Kur'an'ı okusunlar ve amel etsinler. Kur'an'ı kendilerine hayat önderi edinsinler. Elbette Kur'an bunlara şefaatçi olacaktır. Ama Allah korusun Kur'an'ı hayatlarının dışına iten ya da sadece öyle dilleriyle laklakay lisan olarak Kur'an'ı okuyup da onu hayatlarına yansıtmayan kimseler hakkında Kur'an elbette şefaatçi olacak. Sadece Kur'an şefaatçi olmayacak. Hz. Resulullah bile kıyamet günü olduğunda böyle kimseler hakkında şikayetçi olacak. Furkan suresinin 30. ayetinde buyuruyor. Allah Resulü Hakk'ın adalet divanının karşısında durduğunda arz edecek: Ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Ey benim Rabbim, benim kavmim, yani benden, benim ümmetimden olduğunu iddia eden birileri bu Kur'an'ı mehcur, metruk, yalnız bıraktılar. Anlıyor musunuz? Allah-u Teala inşallah bizleri Kur'an'la haşir neşir olan, Kur'an'ı kendisine hayat kitabı edinen ve Kur'an'ın hakkıyla tilavet edenlerinden ve dolayısıyla Kur'an'a amel eden, Kur'an'ın nuruyla nurlanan, Kur'an'ın hidayetiyle hidayet bulan, Kur'an'ın vesilesiyle ilahi rahmetlere ulaşan kimselerden karar kılsın. İnşallah İmam Sadık Aleyhisselam'dan aktarmayı söylediğim o iki duayı bir sonraki programımıza bırakalım. Çünkü programımızın çok uzun olmamasını kararlaştırdık. İnşallah takriben ortalama yarım saat sürecek sohbetimiz. İnşallah onları bir sonraki programımızda huzurunuza arz etmeye çalışacağım. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.